Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 26'da mı diyeyim artık? Aynen, DLS 26'da olması gereken, yani olacak olan görsel sızdırıldı diye bir video yayınlanmış arkadaşlar dün. Yayınlayan arkadaş da Madridis Staff isimli arkadaş. Şu mouse'la gösterdiğim bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Onun kanalından alınmış bir video bu. Bilginiz olsun. Şimdi bana o kadar çok Instagram'dan ve videoların altına yorum yaptınız ki abi böyle bir video yayınlandı, bilmem ne oldu, bir bak bir bak bir bak bir bak. En sonunda ben de indirdim. Zaten şurada logosu da var arkadaşlar, bakın. İsteyenler oradan girip bizden selam da verebilir. Bizden geldiğini de söyleyebilir. Reklam falan değildir yani bu arada, onu söyleyeyim. Adam yapmış. Artık sızdırmış mı, bu bir montaj mı onu bilmiyorum. Şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bana biraz montaj gibi geldi ama gerçek olma ihtimali de bayağı yüksek arkadaşlar. Çünkü böyle kusursuz bir görüntü var. Yani video var şimdi. Görüntüler, videolar sızdırılmış deniliyor arkadaşlar. Şöyle başa alıp sizlere şöyle izlettirelim. Hızlıca şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Ve burada videoya giriyoruz. Hemen şöyle önce videoyu bir hızlı izleyelim. Ondan sonra DLS 26 çalışanları tarafından oyunun görselleri sızdırılmış diye bir haber var arkadaşlar. Ve bana o kadar çok mesaj attınız ki ben de artık bir bakayım dedim. Bir ne oluyor, ne ediyor bir bakayım dedim arkadaşlar. Evet, video bitsin. Video bittikten sonra da tek tek bakacağız arkadaşlar. Nasıl bir oyun olmuş yani, hani böyle mi? Ben aslında zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Bakın oyuncu oyuncu arıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hızlandıralım. Burada şeyleri görüyoruz. Şöyle hızlandıralım arkadaşlar. Şöyle hızlıdan göstereyim ve başa dönelim. Burada şimdi sizlere ufaktan inceleyeceğiz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi DLS 26'nın kapak fotoğrafı böyle diye yayınlamış. Zaten arka plan falan bayağı güzel. Arka plan falan orijinal. Gerçekten sızdırıldı mı bilmiyorum bu arada, onu sizlere söyleyeyim. Burada arkadaşlar ana menüyü görüyoruz. Burada yine bakın müzik çıktı. Gördünüz mü? Diyorum yani orijinal gibi bir montaj bile olsa ama herkes diyor ki orijinal diyor, yani DLS 26 böyle olacak diyor herkes. Bunlar gerçek görüntüleri diyorlar. Ve öyle yazmışsınız arkadaşlar. Bakacağız şimdi, inceleyeceğiz. Burada elmasla altının yerini yer değiştirdiğini görüyoruz. İsmimizin burada, levelimizin burada yazdığını görüyoruz. Burada sezon pas ve ikon oyuncuların, yani klasik oyuncuların yanlış hatırlamıyorsam tam tersi yerdeydi. Bunlar da yer değiştirmiş gibi duruyor.
Isıtıp önümüze mi koyacaklar yine böyle bununla bunun yerini değiştirip önümüze mi koyacaklar bilmiyorum ama bakacağız arkadaşlar. Burada senaryo gibi bir şey var. Almanya, Brezilya bakın. Özellikle Almanya ve Brezilya buraya konmuş. Neden? Oyunda Almanya ve Brezilya yok çünkü. Onlar da geliyor demek istiyorlar yani. Buraya bastığınız zaman canlı online bölümüne giriyorsunuz. Burası kariyer bölümü zaten. Burası neyi burası? Codos de Juego diyor arkadaşlar. Burada da çeşitli turnuvaların yapıldığı bir bölüm herhalde. Yani İngilizce de yazmadığı için anlamıyorum. Burada kulübüm kısmı var. Burada transferler var. Burada takım var. Burada da mücadeleler kısmı yer alıyor arkadaşlar. Biraz ilerlettiğimiz zaman bakın. Ben böyle ilerletirken bakın soldan ve sağdan arka planda ok işaretleri böyle yukarı yukarı çıkıyor. Gördünüz mü? Hani montaj olsa bunu nasıl yaptın oğlum ya? Yaparsın da o kadar mı işsizsin yani, hiç vaktin yok, bunu mu yaptın? Evet, burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kariyer kısmına girdiğinizde burada turnuvalar, bilmem ne kupası, bilmem ne kupası vardı ya böyle. Burada onları görüyorsunuz. İşte Amistoso bilmem ne falan filan arkadaşlar. Yani burada da neydi o? Egzersiz değil de tam o işte bildiğiniz arkadaşlar antrenman bölümü aynen. Buraya girdiğimiz zaman burada yine ana sayfa geri geldi burada. Burada arkadaşlar bakın burası kariyer bölümü. Aynen. Buraya bastığınız zaman burada Bayern Münih'i görüyoruz ama Bayern Münih'in logosu yok. Logolar yine gözükmüyor. Logolar yine yok. Eğer gerçekse bu. Burada yine Barcelona'yı görüyoruz ama Barcelona'nın logosu yok arkadaşlar. Logosu yok da böyle mi olur bilmiyoruz artık. Burada bilmem ne kupası falan var. Burada bakın takımlar falan yer alıyor. Burada yine Bayern Münih'ten falan bahsetmiş. İlerletelim arkadaşlar. Burada transfer bölümünü görüyoruz. Canlı transfer bölümü böyle olacak deniliyor ama şuralar falan bana biraz hikaye gibi geldi arkadaşlar. Abi DLS 26'nın görselleri sızdırılmış. Böyle bir kanalda yayınlandı. Bir bak bir bak dediniz ama ben inanmıyorum arkadaşlar. Buna bilginiz olsun. Yani buna benzer bir şey olacak zaten. Şuralar, şuralar, şu arka planlar buna benzer zaten bir şey olacak ama yani böyle birebir bir şey olacağını zannetmiyorum. Bir de bakın bu canlı transfer bölümünde bile öncelikle onu sizlere söyleyeyim. Aralarda çok boşluk var yani. Böyle olacağını zannetmiyorum. Yani bu DLS 19'un 19'dan veya 25'ten esinlenerek yapılmış bir yama gibi bir şey gibi geliyor bana arkadaşlar. Bakın şu ikisi zaten bir anda gelmez yani. Zannetmiyorum. Canlı transfer de böyle. Burada kendi oyuncunu oluştur diye bir bölüm yapmışlar arkadaşlar. Yani gerçekse tabii. Bakın burada oyuncu kartı var. Burası boş. Burada bir tane tip yapıyorsunuz. Sakallı, saçlı, neyse. O buraya geliyor. Burada da Artık kondisyonu bilmem neyi, boyunu moyunu buradan ayarlıyorsunuz. Buraya atıyorum 58, 60, şutu 40, bilmem nesi top kapması, kondisyonu 61, 65 falan oluyor. Geliştirdikçe yükseliyor mu artık? Nasıl oluyor bilmiyorum. Burada da elmas ve altın var bakın. Oyuncuyu oluşturmak için elmas ya da altın harcayacak olabiliriz eğer böyle bir şey geliyorsa arkadaşlar. Burada yine şampiyon oyuncuları ya da Dream Stars oyuncuları mı diyeyim. Onları görüyoruz arkadaşlar. Bunlar şampiyon değil de daha çok Dream Stars oyuncuları gelmişti ya, onlara benziyor. Burada Palmer falan var. Arias, Garcia, Neto, Cucurella, Silva, Marquinhos, Hakimi değil mi? Aynen. Tam net de okunmuyor. Böyle bir şey gelecekmiş 2025 Dream Stars oyuncuları arkadaşlar. Evet. Bunlar da şampiyonlar arkadaşlar. Şampiyonlardan kim geliyor bakın. 2011 kartlı Neymar 83 gende ve 2015 kartlı Neymar 86 gende. İki tane Neymar var. Griezmann geliyor arkadaşlar. Pogba, iki tane Pogba var. Paul Pogba 84 ve 85 oyuncu kartları. 2018 ve 2015. Lewandowski falan var 86. Lewandowski 85 miydi normalde? N'Golo Kante yine burada 85 zannetmiyorum. De Gea falan var. Van Dijk var 86. Zannetmiyorum arkadaşlar. Yani bilemedim. Böyle olacak diyor. Ha, burada da oyuncu arama kısmı var arkadaşlar. Bakın canlı transferde şurada. Buscar, Judagor yazan yer var ya. Oraya bastığınız zaman böyle yazıyorsunuz Neymar diye. Neymar çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir şey var. İkaz ablem var. Ve burada Neymar'ı görüyorsunuz. Böyle arayarak bulabiliyormuşuz. Onu da zannetmiyorum. Ayrıca 925 altın olacağını da zannetmiyorum arkadaşlar. Bu gitgide montaj olduğu artık belli olmaya başladı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama güzel yapılmış bir montaj. İnceledik ve montaj olduğunu anladık. Burada da ikonları yani klasik oyuncuları görüyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten oyunun kendi yazı karakterleri, stilleri değil. Bunlar farklı stillerle elle sonradan yazılmış. Riquelme falan var. Juan Roman Riquelme arkadaşlar görüyorsunuz. Arjantinli. Riquelme gelirse alırız tabi. O ayrı. Ondan sonra klasik oyunculardan yine Antonio Valencia diyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra yine bakıyoruz. Zamorano 84 gende Zamorano gelecekmiş arkadaşlar ve Aldair diye bir adam gelecekmiş arkadaşlar. Böyle bu dördünden bahsediyor.
Ondan sonra burada başka neler var? Evet, takıma girdiğiniz zaman maça girerken oyuncuları böyle. Bak bunu da DLS 23 mü? 24 mü? DLS 24'ten esinlenerek bunu yapmış herhalde burayı. Bilmiyorum. Burada arkadaşlar görüyorsunuz logolar falan. Burada stat, hava durumu falan var. Bakın güneşli. Hangi sahada oynayacak, statta oynayacak onları falan yazıyor. Ondan sonra ilerletiyoruz. Bakın burada formalar değişiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sol tarafta Harry Kane'i. Forma değiştirebiliyoruz. FIFA tarzı. Evet. Burada takıma girdiğimiz zaman da takımda burada Manuel Neuer diyor arkadaşlar. Burada Bayern Münih'i yine görüyoruz. 5 yıldız. Yani bilemiyorum. Ben zannetmiyorum ama burada bildiğiniz Bayern Münih'in yani takımı falan var, yani yedekleri dahil. Zannetmiyorum. Ama baksana abi güzel de yapmış yani bak. Orijinal yapmış yani adam. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Ben hala oyunun görüntülerinin sızdırıldığını değil de bunun bir montaj olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizler neler düşünüyorsunuz onu da yorumlara yazın. Bakın senaryoyu bile yapmış adam ya. Gördünüz mü? Eğer gerçek değilse senaryo bile burada var arkadaşlar. Başka ne var? Evet, maça girerken ekran böyle olacakmış. Burada futbolcuların fotoğrafları olacakmış arkadaşlar. Bakın eğer gerçekse. Bununla gol atınca 30, bununla gol atınca 20 altın verecek. Burada yine takım var. <clears throat> Takım başka herhalde değil mi? Rüdiger, Kimi, Goretzka tamam. Sane Mane var görüyorsunuz arkadaşlar. Sane'yi sevenler buradan alabilirler. Burada da Brezilya milli takımını görüyoruz. Neymar oyunda ve Brezilya milli takımına da alınmadığı için oyunda olmayacaktır. Farklı bir ikon, klasik, cartçut kartı olarak gelmezse canlı transferde artık Neymar yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu kadar arkadaşlar. Görüntüler bu kadar. Yani sizler neler düşünüyorsunuz? Ben ilk başlarda birazcık gerçekten sızdırılmış olabilir diyecektim. Ama gitgide böyle bunun bir montaj olacağına daha çok inandım. Öyle bir karar verdim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Onu da muhakkak yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Net bilgiler aldıkça sizlere yayınlayacağım. Net bilgiler geldi. Evet. Alvarez falan geldi arkadaşlar. Onun tanıtımı falan yapıldı. Ondan sonra Rafinha'nın bir fotoğrafını attılar, paylaştılar.
Yani onlar var şu an. DLS'nin net olarak paylaştığı bir video, bir fikir henüz yok. Olduğu zaman ben direkt zaten videosunu sizlere çekerim. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.